Evet, şimdi arkadaşlar şu alanı yapacağız. Fakat bu alanda biraz daha fazla genişliğe ihtiyacım var. Bunun için şunu yapacağım. Şuradaki isim alanı biraz daraltacağım. Yani şuradaki yazıların arasındaki mesafeyi azaltmak istiyorum. Bunun için üzerine çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra tüm metni seçebilmek için ard arda 3 kez tıklayacağım. 2 kez tıkladığımızda tüm cümleyi seçer. 3 defa tıkladığımızda bakın tamamını seçebilecek miyiz? Seçemiyoruz. O zaman şöyle tarayarak seçeceğiz. Hepsini seçtim. Seçtikten sonra burada line space yani hat çiz yazım aralığı var aslında. More'a tıklıyorum. Buradan da paragraflar arası boşluğu ayarlayabiliyorum. Mesela buradaki değeri 0.75 yaptım. Normalde sizde şu şekilde gelecektir. Burası 0.0, ben öncesinde bir deneme yapmıştım. Sizde bu aralık bu şekildedir. Ben bunu değiştireceğim arkadaşlar. 0.75 yaptım. OK diyorum. Aralığım azaldı. Boş bir noktaya tıkladım. Metnimi de bir miktar yukarı sürükleyeceğim. Yukarı sürüklemek için şuradaki bakın kare tutamaçtan tutup yukarı doğru hareket ettiriyorum. Çok da çizgiye yakın olmasın. Şu şekilde iyi. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Yaptıktan sonra ESC tuşuna basıyorum. Metin seçiminden çıktım. Şimdi şuradaki metinlerimi de yukarı taşıyacağım. Hepsini seçtim. Seçtikten sonra M Enter diyerek Move komutunu çalıştırdım. Yani taşıma komutumuzu şu köşeden tutacağım. Tutmak için Object Snap'ımı açıyorum. F3'e bastım. Object Snap'ımı açtım. Yukarıya doğru hareket ediyorum. Hareket ederken tekrar Object Snap'ımı bir kez daha kapatıyorum ve şöyle yukarıya doğru iyice yakınlaştırdım. Bir kez tıkladım ve ESC tuşuna basarak en son komuttan çıkalım ve şuradaki mesafeyi biraz daha açmış oldum. Şimdi burada çeşitli metinler ve kurallar var. Bu kurallardan bahsetmemiz gerekiyor. Mesela ayrıca apartmanda jeneratör kullanacaksa bu jeneratörün topraklama hattı apartmanın topraklama hattından ayrı olması gerekiyor. Veya bir asansör varsa asansörün de barasının normal dairelere giden barayla aynı topraklamayı kullanmaması gerekiyor. Ayrı bir barası olması gerekiyor veya ayrıca bir onun için topraklama hattı ayrı çekilmesi gerekiyor. Yani daire tesisatlarının topraklamasına direkt olarak bağlı olmaması gerekiyor. Ortak topraklama olması normal ama bazen tüm binanın topraklaması bu cihazların çekebileceği akım veya oluşturabileceği bir durumu karşılamayabilir. Bundan dolayı ayrı topraklama gerekir. Bununla ilgili çeşitli kuralları buraya yazacağız. Aynı zamanda kontrol yapan kurumun logosu ve oradaki kontrol yapacak mühendisin için gerekli isim alanı, onay kısmı gibi kısımları burada oluşturacağız. Bunu buradaki kutucukları arkadaşlar yan tarafta oluşturacağım. Daha sonra çevirip buraya yerleştireceğim. Kutucukları oluşturmak için dikdörtgen komutu için RC Rec Enter dedim ve şöyle bir kutucuk oluşturuyorum. Hemen bunun içine de gerekli metnimi yazacağım. Multiline text için yani çoklu satır yazı yazabilmek için MT Enter dedim ve şu köşeden bu köşeye bir metin kutusu oluşturacağım. F3'e basarak Object Snap'ımı aktif yaptım. Buraya tıkladım ve buraya tıkladım ve gerekli metnimi yazıyorum.
Bunları bir miktarda küçülteceğim arkadaşlar. Scale komutuyla küçülteceğim. SC Enter dedim. Şu noktasından itibaren küçültelim. F3'e basarak bu noktayı yakalayalım. F3'e bastım. F8'de orta modu kapattım. 0.0.75 kadar küçülteceğim. Yani %75 küçülttüm. %75 oranında küçülttüm. Bunları daha sonra buraya sığdırmaya çalışacağız. Hatta bir miktar daha küçülteceğim.
SC Enter dedim. Nokta 5. Burada tekrar nokta 75 yapacağım. Biraz daha küçültmüş oldum. Bunları sonra buraya döndürüp de koyacağız. Şimdi diğer tablomuzu oluşturalım. Diğer tablomuz için yine rectangle komutunu çalıştırıyorum ben. Buradan bir hiza alıyorum. Rastgele şöyle bir şekilde yaptım. Evet, bu kısmı explode'la bir patlatacağım arkadaşlar. Load. Her bir ayrı parça haline gelmiş. Şurada bir tablo kısmı var. Bunu oluşturacağız. Şimdi offset ile devam edeceğim. Şuradan itibaren şu kadar mesafe iyi. 4 mm olsun. Buradan 4 milimetrelik bir kısım oluşturdum. Yine ESC tuşuna bastım. Yine offset ile üstteki çizgileri çoğaltacağım. Şuradan da aşağı doğru 20 mm olsun. Şimdi trim komutuyla budanacak kısımlar var. Burayı buduyoruz. Bir de burayı budayacağız. Line diyorum. Çizgileri şuradan da budayacağız. Bu kısmı da budadım. Şurada tetkik eden kelimesi var. Hemen bunu da oluşturalım. Tetkik eden cümlesini yazdım. Bunun boyutunu bir miktar küçültelim. 1,5 olsun. Hatta 1 yapalım. Burayı arkadaşlar backspace tuşuyla tamamen sildim. 1 dedim. Bakın nokta 5'i kendisi ekledi. Klavyeden delete'e bastım. Enter'a bastım. Bundan bir kopya daha alıyorum. Ctrl C, Ctrl V kopyala yapıştır komutlarını uyguladım. Şu kısma da onay yazacağız. Onay dedim. Şimdi bunları rotate komutuyla çevireceğim. Rotate için RO enter dedim. Şu noktadan itibaren dikey çevireceğim arkadaşlar. Ortho modu açarsanız sadece 90 derece açılarla hareket ettirmiş olursunuz. F8'e basarak ortho modu açtım. Buraya tıkladım. Daha sonra bunun üzerinden tutup şu onay kısmı yazan yere şuraya yerleştireceğim. Şimdi ortho modum açık. F8'e basarak kapattım ortho modu. Şuraya yerleştirdim. Yine burayı da rotate komutuyla çevirelim. RO enter dedim. Bunu da şu şekilde yukarıya döndüreceğim arkadaşlar. Orijinalinde aşağı doğru dönük aslında metinler ama ben bu şekilde daha uygun olacağını düşündüğüm için bu şekilde bunları çevirdim. F8'e basarak ortho modumu kapattım ve şuraya bir kez tıkladım. Evet, bunları yaptık. Yazı boyutlarını bir miktar belki büyütebiliriz. Bir miktar büyütelim arkadaşlar. Bir yerine 2 yapsak 2 yaptım. Boş bir noktaya tıkladım. Yine buraya geliyorum. Üzerine çift tıkladım. Sonra iki kez daha tıkladım. Burayı da 2 yazdım. Enter'a bastım. Boş bir noktaya tıkladım. Tabii bu 2 olunca sığmayacak. Üzerine çıkıyorum. 2 yerine 1.5 dedim. Enter'a bastım. Evet, şimdi çift satırda kaldı. Bunu da düzeltebiliriz. Şuradaki kısımdan tutup boş bir noktaya tıkladım. Bunu da buraya yerleştirmiş oldum. Object Snap'ımı kapatıp şu anda açık. Bunu tam kutuya ortalamak istiyorum. Evet, bunu da kutuya ortaladım. Yine bunu da kutuya şu şekilde göz kararı ortalıyorum arkadaşlar.
Evet, bunu da ortaladım. Şurada bir metnimiz var. Bunu da yazalım. Multiline text için MT Enter dedim. F3'e basarak OSnap'ımı açtım. Bu noktaya tıkladım. Bir de bu noktaya tıkladım. Evet, bu kısmını da yazdık. Şu metnimizi de bir miktar arkadaşlar küçültelim. Şuradan tutarak hafif daraltabiliriz. Daralttıktan sonra da şuradan tutarak da istediğimiz gibi hareket ettirebiliriz. Şimdi tablomuzun alt kısmı uzun oldu. Buraya tıklıyorum. Bunu yukarıya alıyorum şu şekilde. Biraz yakınlaşalım. Biraz uzaklaşalım. Yakınlaşıp uzaklaşmakla daha hassas çalışabiliyoruz. Yani yakına geldiğim zaman daha hassas bir şekilde nesnelerinizi hareket ettirebilirsiniz. Bunları bu şekilde yaptım. Şurada yine tarih alanlarımız var. Bunları da yapalım. Ctrl C, Ctrl V diyerek bunu da buraya yapıştırıyorum. Bu çerçeveleri arkadaşlar, metinler dışındaki çerçeveleri mavi yapacağım. Mavi yapmak için her birine şöyle seçeceğim. Ters yönde yeşil bir alanla bunları kolaylıkla seçebiliyorum. Yani tıklamak tek tek bazen zor olabiliyor. Evet, hepsini seçtim. Rengini mavi yapacağım. Evet, çerçeve renklerimiz mavi oldu. Şimdi baktığımızda bunlar buraya sığacak mı, sığmayacak mı? O anda onu da kontrol etmemiz gerekiyor. M Enter dedim. Şu üst noktadan biraz aşağıya taşıyorum. Biraz düzenlemeye ihtiyaç var arkadaşlar. Bunları hemen M Enter dedim. Bunu da şöyle F8'e basarak da tam düz yapalım bunu. Şöyle yukarıya kadar taşıdım. Taşıdıktan sonra yine şuradaki kısmı da bir miktar daraltacağım arkadaşlar. Şuraya kadar daraltıyorum. Hatta şuradaki tarih metni de bir miktar aşağıda olsa çok daha iyi olacak. Yani şimdi metnin üzerine çift tıkladım. Metnin tamamını seçtim. Bunları iki yana yaslama var. Bu şekilde yaslayabiliyoruz. Ama ben bunu istemiyorum tam olarak. Sadece tarih yazan yerin bir tık aşağıya düşmesini istiyorum. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şuradaki kısmı şu şekilde yapabiliriz. Bu şekilde yaptığımızda daha iyi oldu. Ve şuradaki çizgilerimizi de hepsini şu şekilde geri alacağım arkadaşlar. Çizginin üzerine tıklayıp Endpoint noktasına tıklıyorum ve şu anda Object Snap'ım açık olduğu için bunları kolaylıkla taşıyabiliyorum. Yine buradaki bu çizgimi buraya taşıdıktan sonra seçili durumdayken rengini de seçelim. Rengini bunun değişmemiş. Bunu da değiştirmiş olduk. Bunları da sırasıyla bakın, çizgiye tıklıyorum. Endpoint noktasına tıklıyorum. Sonra faremi hareket ettirip ilk yakalama noktasında bırakıyorum. Bunları bu şekilde yaptık. Şimdi şuradaki metinleri rotate komutuyla çevireceğim. Önce çevirmeden önce bir kenara taşımam gerekiyor. M Enter dedim. Şuradan tutuyorum. Şuraya taşıdım. Yine şuradaki alanımız aslında oldukça büyük. Bir miktar daha şu metnine yaklaştırabiliriz. Bunu da düzeltelim. Şöyle metne yaklaştırdım. Buradaki noktaların fazlalıklarını da silelim arkadaşlar. ESC tuşuna basarak çıktım.
Trim komutuyla şu fazla kısımları da hemen trimleyelim. Ama burada bir kayma var anlaşılan. Extend komutuyla orayı birleştirebilir miyiz? Ya da elimizle de birleştirebiliriz. Evet, şöyle yaptım. Eğer yukarıda boşluk oluştuysa aşağıda da dışarıya, evet burada da oluşmuştur. Bunu da düzeltelim. Evet, bunu da düzelttim. Şimdi trim komutu çalışacaktır. TR Enter dedim. Bakın her birini şöyle trimleyebiliyorum. Bunu arkadaşlar şuraya bir taşıyalım. Mevcut proje kapağımızın içine taşıyalım. Ne kadar sığıyor, ne kadar sığmıyor ona bakacağız. F8 ile ortho modumu kapattım. Tam güzel bir şekilde sığıyor. Yani tam istediğim gibi. O snap'ımız açık olduğu için tabii yine farklı bir noktaya şöyle midpoint noktasına hizaladı. Tekrar seçiyorum. M Enter diyorum. Şu noktasından tutacağım arkadaşlar. Buradan tuttum. Sonra o snap'ımı kapattım. Farklı bir yere kaçmasını engellemek için o snap'ı kapattım arkadaşlar. Buraya yerleştirdim. Tabii bu tam böyle istediğim gibi olmadı. Şuradaki metni bir miktar daha aslında küçültüp bu tabloyu da bir miktar daha daraltmak istiyorum ve küçültmek istiyorum. Şöyle yapalım. Metnimi şöyle seçiyorum. Şuradaki metni seçtim. Bu 2,5'muş. 2,5 yerine bunu ne yapalım? 2 yapalım. 2 yaptım arkadaşlar. Sonra şuradan biraz daraltıp daha küçük bir metin olmasını sağladım. Yine şuradaki metnimin boyu neymiş? Buna da bakalım. Bunu da biraz küçülteceğim arkadaşlar. Bunu da seçtim. Bunun da boyu 2,5'muş. Bunu da 2 yaptım. Bunu da küçülttüm. Bir miktar aşağıya alacağım. Tablomu da şu şekilde aşağıya alıyorum. Şuradaki çizgimi de bu tarafa doğru taşıyacağım arkadaşlar. Taşıdım. Taşıdıktan sonra trimle fazla olan kısımları budayacağım. Şuradaki kısmı da biraz küçültebiliriz. Şuradaki noktaların bir kısmını siliyorum. Şuradakilerin de bir kısmını silelim. Şuradan da bir kısım nokta sildim. Alttakini tamamen silip üsttekini Ctrl C, Ctrl V ile aşağıya yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra trim komutuyla çizgilerin fazla olan kısımlarını da budayacağım. Yine burada bir sorun var. Burası kalsın. Budamada eğer orayı budayamıyorsa, tamamen siliyorsa demek çizgiler diğer çizgilerle kesişmiyor demektir. Ona da şöyle yakından bakacağız. Bakalım burada var mı öyle bir problem? Burada yok. Şimdi üst tarafına bakalım. Şurada bir birleşmeyen nokta var. Ondan dolayı orayı budamadı. Bu birleşmeyen noktayı da buraya birleştireceğim. F3'te snap'ımı açtım. Perpendicular yani dik yakalama aktif oldu. ESC'ye bastım. Şimdi trim komutunu çalıştırıyorum. TR Enter dedim. Buraya tıkladım ve bu tablomu oluşturdum. Bu tabloyu bir miktar daha tamamını küçülteceğim. Hepsini seçiyorum. Seçtikten sonra S, C, Enter dedim. Bu köşeyi tuttum. Bakın herhangi bir yeri yakalamaması gerekiyor. Mesela buraya yakaladı şu anda. Herhangi bir yeri yakalamadan bu işi yapmamız gerekiyor. Şu anda yakaladığı bir yer görünmüyor gibi. Tıkladım ve küçüldü. Küçüldükten sonra Hepsini seçiyorum. M, Enter dedim. Şu noktadan tutup şuraya kadar yakınlaştıracağım. Şimdi orayı yakaladı. F3'e basarak yakalamayı kapattım. Şimdi tıkladım ve bunu buraya yerleştirmiş oldum. Şurada başlıklarımız var. Bu başlıkları buraya yerleştireceğim. Bunu kullanalım. Ctrl C, Ctrl V diyorum. Şuradaki başlığı yerleştirelim. Böyle bir başlığımız var. Bunu bu şekilde bıraktım. Tekrar Ctrl C, Ctrl V diyerek bunu da şu tarafa getiriyorum. Getirdikten sonra bunun üstüne de onay yapan kurum şeklinde bir başlık var. Ve şuradaki metinleri şimdi çevirip bu tarafa taşıyacağım arkadaşlar. Hepsini seçiyorum. RO Enter dedim. Alt köşeden tutup bunu çevireceğim. F3'e bastım. Buraya yakaladım. F8'e bastım. Şöyle faremi yukarı doğru hareket ettirdim ve bir kez tıkladım. Daha sonra hepsini seçiyorum. M Enter dedim. Buraya tıkladım. F8'e geldim. Bunları yerleştireceğim. Hatta bir miktar da küçük olabilir. Bunları bu şekilde buraya yerleştirdim. Hatta diğerine yapıştı. Yapışmasını istemiyorduk arkadaşlar. Yine Snap'ın azizliğine uğradık. Şöyle seçtim. M Enter dedim. Şöyle ortalı bir şekilde bırakmak istiyorum. Yapışmaması için herhangi başka bir yere yapışmamasını istiyorsak Snap'ımızı kapatacağız. F3'e bastım. Şu anda kapandı ve göz kararı şöyle ortalıyorum. Bir kez tıkladım ve yerleştirmiş oldum. Bu kısmı da tamamlamış olduk. Şimdi alttaki kısımlara geçelim.